Artık daha fazla cerrah geleneksel prosedürün bir varyasyonu olan atan kalpte bypass ameliyatını gerçekleştiriyor. Koroner arter bypass ameliyatı kalbin geçici olarak durdurulurken prosedür sırasında vücudunuza kan ve oksijen pompalamak için bir kalp akciğer makinesinin kullanılmasını içerdiğinden genellikle pompalı cerrahi olarak tanımlanır. Ancak atan kalpte ameliyat sırasında yeni kan damarı greftleri takılırken ve kalp akciğer bypass makinesi kullanılmazken kalbiniz hala çalışmaya yani atmaya devam eder. Sağlık ve Bakım Mükemmelliği Enstitüsü'ne göre bu ameliyat bir pompa kullanılarak yapılan koroner bypassı kadar etkili sonuçları bulunmakta. Çalışan kalpte yapılan ameliyatın faydaları arasında daha az zaman alması, ameliyat esnasında kanama riskinin azalması, ameliyattan sonra inme gibi bazı ciddi komplikasyonları gelişme olasılığının düşük olması, hastanede kalış süresinin kısalması yer alabiliyor. Ancak ana dezavantajı teknik olarak daha zahmetli olmasıdır. Çünkü kalp atarken damarların hassas bir şekilde bağlanması gerekiyor. Bu durum ise çok sayıda kan damarına müdahale gerektiğinde bu tekniğin gerçekleştirilmesinin çok zor olabileceği anlamına gelebilir. Özellikle akciğer hastalığı, kısmi böbrek yetersizliği veya yüksek doz kan sulandırıcıların kullanılmasının riskli olduğu hasta gruplarında ameliyat sonrası komplikasyon risklerini azaltmak için tercih ettiğimiz bir yöntem. Kısaca her hastaya özgün olarak uygulanan tedavilerin artıları ve eksileri değerlendirilir. Amaç en çok faydayı en az müdahale ile sağlamaktır. Sağlıkla kalın.